Saygıdeğer idareciler, sevgili öğretmenler, ben Şaban Kansu, Kansu Eğitim sahibi, aynı zamanda İngilizce öğretmenliği bin dokuz yüz seksen dokuz Gazi mezunuyum. Ee, yaklaşık otuz üç senedir e, yabancı dil eğitim çalışmaları içerisinde bulunuyorum. Farklı yayın evlerinde uzun süre çalışmışlığımız var. Yabancı dil ağırlıklı sistemler, ortaokullardaki sistemlerin içerisinde Oxford'da çalışmışlığımız var. Royal House London'da çalışmışlığımız var. Daha önceki dönemlerde Süper Lise, Anadolu Liseleri, o dönemleri de sayarsak işte, e, Pearson ya da Longman, o dönemin adıyla Longman, e, Scott Foresman, Cambridge, çok farklı yayın evleriyle çalışmışlığımız mevcut. Bir arada tabii, e, yaklaşık altı yedi sene kadar da Express ile ilgili çalışmalarda bulunduk. E, bu yayın evlerinin Türkiye'de tanınması, e, çalışmaları içerisinde etkin rol alan kişilerden biriyim. E, kendimi böyle ifade edeyim. Ben, e, Team E L T Yayın Evi'nin Pendik, Tuzla ve Sultanbeyli bayisiyim aynı zamanda. Hem eğitim çalışmalarını hem satış çalışmalarını takip edeceğiz bundan sonra. Bu videoyu da özellikle sizlere, e, kısmen bizden bilgi aktarayım diyerekten özellikle hazırlıyorum. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Yaklaşık beş altı dakika vaktinizi alacağım. Özellikle ilkokul kısmından başlamak istiyorum. İlkokul kısmında, e, güzel bir serimiz var. E, isterseniz Milli Eğitim'e, e, paralel olarak, e, Milli Eğitim kitabı ile beraber bu Cool English serisinin yan materyal, e, olan kaynaklarını kullanabilirsiniz ya da komple seti kullanabilirsiniz. Setin içerisinde ne var derseniz şöyle izah edeyim. Practice Book'umuz var. Yani ana kitap. Bu Practice Book'un içerisinde, e, yine öğretmene ve öğrenciye de geliyor. Quizler dediğimiz, e, küçük sınavlarla ilgili çalışmalar var. Bunlar üniteler sonrası, e, çalışma kağıtları olarak değerlendirilebilir İngilizce öğretmenleri tarafından. Verilip, e, ödev olarak kullanılabilir ya da anlık sınıfta isterlerse quiz, onun için diyoruz, küçük sınav anlamına geliyor. E, bu tarz çalışmaları kullanabilirler. Bu kitapların, e, özellikle Team E L T'nin bütün kitaplarında yer alan bir kısım vardır. O kısım da şudur: Q R, Q R kod, e, okuyucu kısımdır. Bu Q R kodu herhangi bir telefondan ya da tabletten okuttuğunuzda dijital içeriklere erişebiliyor çocuklar. Yani dinlemesinden tutun da diğer çalışmalara kadar interaktif aktiviteler varsa onlara ulaşabiliyor. Cool English Practice Book kitabımız ve quizin dışında bu düzeyde test bookletimiz var. Şöyle gösterelim. Test bookletimiz var. Art and Craft Book Practice Book'la beraber geliyor. Yani şöyle geliyor. Şu şekilde. Bu bu şekilde geliyor. Onu tek başına alsanız da böyle gelecek size. Test booklet ekstradan isterseniz alınabiliyor. Bunlar bir nevi soru bankası da diyebilirsiniz o yaş düzeyinde. Vocabulary and Activity Book kelime çalışmaları, bir de, e, ödevleme çalışmaları için kullanılabiliyor. Bunların hepsinin akıllı tahtası da mevcut. İsterseniz akıllı tahtayı Bizler vasıtasıyla ya da siteden indirebiliyorsunuz. Öğretmenleri kastediyorum. İsterseniz online bir şekilde e, biz kayıt ediyoruz. Bir şifre veriyoruz. Bizim L M S nokta team E L T nokta com adlı siteden e, iTeam şeklinde girdiğinizde bunu online e, akıllı tahta uygulamasını açabiliyorsunuz. İndirmenize gerek kalmayabiliyor o zaman isterseniz. Böyle bir sistemi var bu Cool English serisinin. Bu ikinci sınıfa ait olan çalışması. üçe ait olan çalışması. dörde ait olan çalışması. Bu çalışmaları yaparken tabii e, yazarları öğretmen kökenli olduğu için, bir de bu piyasanın içinde piştiği için açıkçası öğretmenlerin ihtiyaçları ne yönde onu da biliyorlar. E, buna yönelik ne eklediler? Okuma kitapları isterseniz eklediler. Ee, okuma kitabı tabii bu beşinci sınıfı gösteriyorum ama iki, üç, dörde paralel ve tamamen oradaki müfredata paralel çalışmalar olarak yer alıyor. Ee, dörder tane hikaye oluyor her bir düzeyde. Ee, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıfta bu hikayeleri isterseniz ödevleme olarak verebiliyorsunuz. İsterseniz sınıfta takip edebiliyorsunuz. Ders saati sayısı yeterli değilse ödevleme şeklinde yapabiliyorsunuz. Ha, ödevleme yapıldığı takdirde öğretmenlerimiz ne gibi bir çalışmayla yapıp yapmadıklarını anlayabilecekler. Bunun içerisinde bakın Teacher's Booklet diyoruz. Öğretmenin Fun with Stories iki, üç, dörde paralel. Burada e, sorular var. Bunları çoğaltıp isterlerse ha, hangi hikayeyi okuyorsa çocuklar o hikayeyi test edecek şekilde çalışmalar var. Yani orada boş bırakmıyor. Tabii bu bir çalışma çeşidi o setin dışında. Ayrıca bir diğer çalışmada on beş tatile girerken on beş tatilde çocuklar belli bir oranda çalışma yapsın derse hocalarımız şu tarzda Fun for Winter Holiday adlı çalışmalar var. İlk beş üniteyi kapsayan. Normalde on ünite var her bir düzeyde. İlk beş üniteyi bitirdiğimizi varsayarsak yarı yılda bu da ilk beş üniteyi kapsayacak şekilde aktiviteler bulunduruyor. İçerisinde neler var derseniz şu tarzda aktiviteler var, bulmacalar var. Onun dışında kelime çalışmaları var. Bazı yerlerde, her yerde olmamakla birlikte dinleme var mı diye bakıyorum özellikle. Bazı bazı tatil kitaplarında beş altı yedide özellikle görmüştük dinleme. Sanıyorum burada dinlememiz yok. Evet, aktiviteler var, çalışmalar var. Ona uygun şekilde çalışmalar yapıyorlar. Boyama çalışmaları var, eşleştirme çalışmaları. Bunlar yer alıyor. iki, üç ve dördüncü sınıfa paralel on beş tatil kitaplarında mevcut. İlkokullarla ilgili çalışmalarımız Team E L T anlamında Pendik, Tuzla ve Sultanbeyli'de bu şekilde. Ee, sizleri bu konuda bilgilendirmek istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.